Hello Kars. We are going to Çıldır Gölü. My my voice is gone. <laughs> Sesim gitti çünkü trende biraz hasta oldum.
İki, iki çanta içeride.
Yani hava şey dengesiz. <laughs> Soğuk bir anda sıcak oluyor.
Alayım mı? Onu alayım.
Şimdi Çıldır Gölü yok, bunu alacağım, bu mavi. Ama bunu alabilirsiniz mesela. Bu arkamdaki bu spor çanta. Küçük bunu alabilir misin? Çıldır Gölü'ne gideceğiz. Ondan sonra biraz gezeceğiz. Ondan sonra Palandöken.
Yuhuu!
Hiç gitmediler oraya.
Evet, ilk defa.
Ama bil, bilmiyorum neden bu kadar heyecanlı oluyorlar. <laughs> Yani, yani araştırmadan mutlu oluyorlar. İşte bu.
Ne yapacağız?
Neredesin?
Ee, Kars'tayız.
Aa, aa, biraz enerji ver.
No.
Kars.
Adı ne?
Kars. Çıldır Gölü.
Evet. Şimdi biz Kars'tayız.
Tam neresinde?
Woohoo! It's very not cold. It's not cold.
E.
Molly, come here.
Biz Çıldır Gölü'ndeyiz. Mari ile beraber çıldıracağız.
Evet, biz çıldıracağız. Ah!
Geldik.
Let me take your video. Yes.
Evet merhabalar, Çıldır Gölü'ndeyiz. Şimdi Kars'ta bizim ilk destinasyon. Ya çok soğuk değil çünkü güneşten dolayı biraz ısıt ısıtıyor bizi. Yani çok güzel. Biz at binmeyi düşünüyoruz. Çok güzel. Binelim hadi bakalım. Gel. Evet, şimdi geri dönüyoruz. Direkt Palandöken'e gideceğiz çünkü. Hiçbir şey yokmuş ya. Böyle. Gölde benzemiyor ama gölmüş. Çıldır Göl. Çok soğuk, buz gibi. Ve güzel. Dümdüz. Dümdüz bir düz. Buz. Hadi gidelim. What happened?
It's so cold here.
No, it's not. Actually, it's warmer here. For you, it's cold.
Really?
Yes, cold. The the lake, the lake was so cold. The lake.
I think here is much older.
The ankles. Öyle mi?
The bear. Huh? Your, your ankles are better.
Yeah. Evet.
Molly, did you like this place? Beğendin mi?
Yes, for sure. My favorite place.
Oh, she likes the place.
I want to stay here forever.
<laughs>
No, no food here.
No. Yemek işi düşünüyor. Evet, Anı Museum'dayız şu an, müze. Yani bizim arkadaş, Çinli arkadaşımız çok beğendi. Çok beğendi. Hadi koşalım. Bir, iki, üç, run! There's something down there. Şarkı söylüyorum arkadaşlar. Ah, sesim de yok. Sor. <laughs> Neredesin? Ah, şarkı.